Selamlar hepinize, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusunda renkler olacak. Hadi gelin arkadaşlar şu renkleri karıştıralım. Yeni renkler elde edelim. Bakın arkadaşlar, öncelikle şunu belirtmek gerekir. Doğada saf beyaz renkli ışık yoktur. Beyaz renkli ışık tüm renkteki ışınların birlikte hareket ederek göze ulaşması sonucunda veya ana renkteki ışınların göze eşit oranda ulaşması sonucunda göz tarafından algılanır. Görülebilir güneş ışığı beyaz ışık olarak adlandırılmakta olup hava ortamından cam ortamına gönderilen beyaz ışığın kendisini oluşturan renklere ayrıştığını biliyoruz. Beyaz ışığın prizmadan geçişi sırasında oluşan renklere görünür ışık spektrumu adını vermekteyiz. Gördüğünüz üzere daha önceki derslerimizde de belirtmiştik. Buraya gelen beyaz renkli ışık prizma tarafından kendisini oluşturan renklere ayrışmaktadır. Ve burada en az kırılan rengin kırmızı, en fazla kırılan rengin ise mor olduğunu görmekteyiz. Ve burada tabii ki kırıcılık indisleri her bir renk için farklı değer alacaktır. Ve bu kırıcılık indisi değerlerinin birbirinden farklı oluşu sonucunda buradaki renk ayrışması oluşacaktır diyebiliriz. Sevgili gençler, tabii ki buradaki geliş doğrultusundan en az kırılan rengin kırmızı olduğunu, en fazla kırılan rengin ise mor olduğunu ifade ettikten sonra bunun da temelinde kırıcılık indisleri arasındaki fark yattığını belirtmiştik. Bakın burada farklı renklere ait kırıcılık indisi değeri cam içerisinde verilmekte. Burada bakın kırmızı ışık için 1.513, turuncu için 1.514 şeklinde devam ediyor. Mor için 1.532. Tabii ki kırmızıdan mora doğru gidildikçe kırıcılık indisinin de arttığını ifade edelim. Ayrıca burada tabii ki renk sıralaması bizler için önemliydi. Bu daha önceki derslerimizde tanımladığımız bir şifreyle tabii ki hatırlıyorduk. Neydi o şifre diyecek olursanız tabii ki kutu sayamam şifresiydi. Buradaki harfler bize renklerin baş harflerini verecekti. Peki arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere tabii ki kırmızıdan mora doğru gittikçe dalga boyu azalmaktadır. Görünür ışık spektrumu içerisinde zaten burada net bir şekilde görmektesiniz. Bakın tabii ki beyaz ışığın prizmada renklerini ayrışmasında görmüş olduğunuz üzere dalga boyu en az olan mor ışığın en fazla kırıldığını, dalga boyu en uzun olan kırmızı ışığın ise en az kırıldığını görmekteyiz. Şimdi ise arkadaşlar buradaki renk sıralamasıyla birlikte kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor sıralamasında tabii ki camın içerisinde rengin ortalama hız büyüklüğünün azaldığını ifade edebiliriz. Çünkü tabii ki burada kırılmanın temelinde ortam değiştiren dalganın, ortam değiştiren ışığın hızının değişimi yatmaktaydı. Burada tabii ki hava içerisinde en hızlı hareket ettiği koşulu sağlıyorduk. Dolayısıyla cama girdiği zaman yavaşlıyor. Ancak kırmızı için yavaşlama miktarı diğerlerine nazaran daha az olacaktır ve bunun sonucu olarak da kırmızının daha az kırılacağını söyleyebiliriz. Mora baktığımızda ise tabii ki cama giren beyaz ışık için mor renk daha fazla yavaşladığı için geliş doğrultusundan daha fazla saparak yoluna devam edecektir diyebiliriz. Kırıcılık indisine biraz önce değinmiştik. Daha fazla kırılan morun kırıcılık indisinin daha fazla olduğunu ifade ettik. Frekans ise arkadaşlar tabii ki kırmızıdan mora doğru gittikçe artıyor. Dalga boyuysa yine kırmızıdan mora doğru gittikçe azalıyor dedikten sonra. Şimdi arkadaşlar daha önce değindiğimiz gibi cama girdiğinde en az yavaşlayan renk kırmızı, en fazla yavaşlayan renk ise mordur. Dolayısıyla ortamın kırıcılık indisi ışığın rengine de bağlıdır demek mümkün. Işığın ortamdaki hızının büyüklüğüyle ortamın kırıcılık indisi ters orantılı olduğundan mor bu renkler içerisinde tabii ki en yavaş hareket eden, kırmızı ise en hızlı hareket eden olacaktır. Çünkü biraz önce de belirttik, morun kırıcılık indisi en büyükse tabii ki ortam içerisindeki ortalama hızının büyüklüğü en küçük değeri alacaktır. Görünür ışık renkleri için frekans arttıkça geliş doğrultusundan sapma miktarının da arttığını arkadaşlar burada belirtmeliyiz. Bakın frekansı en büyük olan görünür ışık spektrumu içerisinde mor olduğuna göre burada frekansın artışıyla birlikte tabii ki geliş doğrultusundan daha fazla sapıldığını sonuç olarak belirtmek mümkün olacaktır. Şimdi ise geldik ana ışık renklerine. Sevgili gençler 3 tane ışık rengimiz var. Kırmızı, yeşil ve mavi. Işık renkleri için ana renklerdir. Bakın altını özellikle çizerek söylüyorum. Bu belirttiğim renkler ışık renkleri için ana renklerdir. Boya renkleri için aynı durum söz konusu olamayacak. Onu ilerleyen kısımlarda anlatacağız. Diğer tüm renkler bu üç ana rengin farklı oranda karışımlarıyla elde edilebilir. Ve arkadaşlar şunu da ifade edelim. Buradaki görmüş olduğunuz ana renklerle elde ettiğimiz ara renkler de söz konusu. Öncelikle bakın burada kırmızı ile yeşilin karışımını tabii ki sarı olarak görmekteyiz. Kırmızı ile mavinin karışımını magenta olarak görmekteyiz. Ve aynı zamanda mavi ile yeşilin karışımını siyan olarak görmekteyiz. Her üç rengin karışımı karşımıza beyaz bölge çıkaracaktır. Beyaz ekran üzerinde. Bunu da arkadaşlar ifade ettikten sonra bakın ışık renkleri için, ara renkler için şunu belirtmişiz. Işıkta renk kuramına göre iki ana rengin bir araya gelmesi sonucunda göz tarafından algılanan renklere ara renkler adını veriyoruz. Biraz önce de belirtmiştik. Kırmızı artı yeşil bize sarıyı, kırmızı artı mavi magentayı, mavi yeşil karışımı ise siyanı vermektedir. Gelin bunlarla ilgili simülasyonumuza bir bakalım.
Evet, şimdi sevgili gençler görmüş olduğunuz 3 ana renk ekranda görülüyor. Kırmızı, yeşil ve mavi ışık renkleri için ana renklerdi. Ve hemen karışımlardan arkadaşlar söz etmek gerekirse biz kırmızı ile yeşili karıştırırsak daha önce de belirttiğimiz gibi bakınız sarı rengi elde etmekteyiz. Diğer taraftan kırmızı ile mavinin karışımı olarak karşımıza çıkan renk magenta olacaktır. Ve son olarak buradaki ana renklerden üçüncüsü yeşil ve mavinin karışımıyla elde ettiğimiz siyan olacaktır. Sevgili gençler, peki her üç rengin bakın karışımı sonucunda ortada oluşan beyaz bölgeye lütfen dikkat ediniz. Her üç ana rengin eşit oranda birleşmesiyle ışıkta beyaz renk elde edilmektedir. Bunu da unutmayınız. Şimdi ise sıra geldi tamamlayıcı ışık renklerine. Karışımları göz tarafından beyaz olarak algılanan renklere tamamlayıcı renkler denir. Yani birbirini tamamlayıp beyazı elde ettiğimiz renkler birbirinin tamamlayıcı renkleri olacaktır. 3 ana rengin eşit şiddette bir araya gelmesiyle göz tarafından beyaz bir bölge, beyaz bir ışık oluştuğunu bilmekteyiz. Arkadaşlar bakın bunu göstermişiz. Gördüğünüz üzere kırmızı, mavi ve yeşil ana renklerin birleşimiyle elde ettiğimiz beyaz renk söz konusu olacak. Ve diğer taraftan bakın kırmızıyla siyanın karışımı ise karşımıza beyaz rengi getirecek. Peki neden böyle olacak? Çünkü arkadaşlar hemen burada siyanı açmak istiyorum. Siyan neyin karışımıydı? Tabii ki siyan arkadaşlar mavi ile yeşilin karışımıydı. Dolayısıyla ben siyan gördüğüm yere mavi artı yeşil yazdığım zaman kırmızı, mavi, yeşil 3 ana rengin karışımını tabii ki beyaz bölge olarak bulacağım. Diğer taraftan yeşille magentanın karışımı ise bana yine beyazı verecek. Neden beyazı verecek? Çünkü magentayı arkadaşlar nasıl düşüneceğiz? Tabii ki kırmızı artı mavi olarak düşüneceğiz. Öyleyse burada bakın 3 ana renk karşıma çıkıyor ve bu üçünün karışımı tabii ki beyazı bize verecektir. Öte taraftan mavi ile sarının yine beyaz rengi verdiğini görmekteyiz. Çünkü sarıyı biz tabii ki kırmızı artı yeşil olarak açıyoruz. Öyleyse mavi, yeşil, kırmızı 3 ana renk ve karşımıza beyazı çıkarmaktadır. Tamamlayıcı renkleri de öğrendik. Şimdi arkadaşlar biraz önce de belirttiğimiz gibi tüm renklerin birleşimiyle beyaz renk elde ettiğimiz durum söz konusu ve biz arkadaşlar buradaki çark durgunken evet beyaz ışık renklerine prizmada ayrıştığında oluşan renkleri görmektesiniz. Buradaki arkadaşlar prizma çok hızlı bir şekilde döndürüldüğü durumda buradaki prizma yüzeyinin beyaz renk olarak gözüktüğünü tabii ki ifade edebiliriz. Çünkü bakın çok hızlı bir dönme sonucunda buradaki bölgelerden her renkler arkadaşlar bize tabii ki çok kısa bir zaman farklarıyla gözümüze gelecektir ve burada arkadaşlar bir noktaya baktığınız zaman o noktadan peş peşe gelen farklı renkler gözümüzde beyaz uyarısı meydana getirir. Dolayısıyla göz bu yüzeyi beyaz olarak görecektir. Bunu arkadaşlar yine ana renklerle de elde edebiliriz. Bakın buradaki çarkı başlangıçta durgun iken kırmızı, yeşil ve mavi bölgeleri olan buradaki çarkı çok hızlı bir şekilde çevirdiğimiz zaman kırmızı, yeşil ve mavi arkadaşlar renkler her bölgeden gözümüze ulaşacak ve bu da yine gözümüzde beyaz uyartısı meydana getirecek. Buradaki yüzey beyaz renk görünecek. Peki arkadaşlar burada görmüş olduğunuz çark kırmızı ve yeşil bölgelerden oluşmakta. Yine biz bunu çok hızlı bir şekilde döndürdüğümüz zaman kırmızı yeşil karışımı olan sarı rengi biz buradaki çark yüzeyinde göreceğiz. Daha doğrusu arkadaşlar gözümüz bu gelen kırmızı ve yeşil ışınları sarı renk olarak algılayacak, beynimize bu uyarıyı gönderecek. Peki arkadaşlar gördüğünüz üzere çark bu kez kırmızı ve mavi bölgelerden oluşmakta. Biz buradaki çarkı çok hızlı bir şekilde çevirdiğimiz zaman kırmızı mavi karışımı olan magenta rengi buradaki çark yüzeyinde göreceğiz. Gözümüze gelen kırmızı ve mavi ışınlar gözümüzde magenta uyartısı oluşturacak. Ve arkadaşlar gelelim şimdi örnek 24'e. Karanlık bir odada beyaz zemin üzerine 3 ana rengin düşürülmesiyle elde edilen şeklin A bölgesi sarı renkli oluyormuş. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar 3 ana renk. Dolayısıyla burada sarı rengi elde ettiğimiz bölgelerden bir tanesi tabii ki arkadaşlar kırmızı, diğeri ise ne olacaktır? Yeşil olacaktır. Ama hangi bölge kırmızı, hangi bölge yeşil, buna tam net bir cevap verebilmek mümkün değil. Ama biz şunu kesinlikle biliyoruz. 3 ana rengimizden mavi tabii ki buradaki D bölgesinde yer alacaktır sevgili gençler. D'yi bakın bulduk. D bölgesi mavi, kesinlikle doğru. Diğer taraftan C her üç ana rengin karışımıyla elde edilen beyaz bölgeyi oluşturacaktır. Ama B bölgesi kırmızı mı yoksa yeşil mi? Bu noktada elimizde bir soru işareti var ancak. Öyleyse cevabımız 2 ve 3 olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar örnek 25'e bakıyoruz. Karanlık bir odada bulunan ve üstten görünümü şekildeki gibi olan beyaz küpün mavi, kırmızı ve yeşil ışık kaynaklarıyla aydınlatıldığı bir durumdan bahsediliyor. Küpün yan yüzeylerinin Orta noktaları 1, 2, 3 numaralı bölgeler hangi renklerde görülür diye soruluyor. Arkadaşlar çocuk oyuncağı bir soru. Işık karışımlarını biliyorsak arkadaşlar soruyu kesinlikle yapıyoruz. Bakın buraya gelen ışınları görmektesiniz. Tabii ki yeşil ve kırmızı renkli ışık kaynaklarından ışık ışın alacaktır 3 nolu bölge. Dolayısıyla burada kırmızı artı yeşilin sarıyı verdiğini biliyoruz. Dolayısıyla 3 numaralı bölge sarı olarak bulunacak. Gelelim 2 numaralı bölgeye. 2 numaralı bölgeye mavi ışık kaynağından ve diğer taraftan kırmızı ışık kaynağından ışık ışınları geldi. Öyleyse bu bölge tabii ki mavi artı kırmızı olan magentayı bizlere verecektir. Öyleyse arkadaşlar magentayı 2 nolu bölgede gördük. Hemen 3'e bakın, 1 numaralı bölgeye bakalım. 1 numaralı bölge gördüğünüz üzere sadece mavi ışık kaynağından ışık ışını alabilecek. Öyleyse tabii ki burada maviyi de gördük. Cevabımız böylece deniz şıkkında olacaktır. Sevgili gençler, şimdi karşımızda örnek 26 var. Karanlık bir ortamda bulunan kırmızı ışık veren K1, mavi ışık veren K2, yeşil ışık veren K3 kaynakları engel ve beyaz perdeyle oluşturulan optik düzeneği görmektesiniz. Buna göre değişikliklerinin hangisinin sonucunda perde üzerindeki yeşil bölge alanı değişmezken sarı bölge alanı artar diye soruluyor. Bakın sorunun önemli kısmı burası. Yeşil bölgeyi değiştirmeden sarı bölge alanını artıracağız. Peki bunu nasıl sağlayabiliriz? Önce perde üzerindeki tabii ki renkleri tespit etmemiz gerekiyor. Yeşil gördüğünüz üzere kaynağın sağında yer alıyor. Dolayısıyla yeşil bu perde üstündeki tüm bölgeleri aydınlatabilecek. Öyleyse buradaki tüm bölgelere bakın yeşil rengi yazıyorum. Diğer taraftan arkadaşlar kırmızı rengi görmektesiniz. Buradaki K1 kaynağından çıkan ışınlar tabii ki teğet ışınlar olarak bakın gösterdiğimiz ve oluşturduğumuz ekran üzerindeki bu bölgenin içerisinde aydınlatma gerçekleştiremiyor. Bu çizdiğimiz sınır tabii ki K1'in yani kırmızı renkli ışık yayan kaynağın aydınlatma sınırı. Bu bölgenin içerisinden gelen ışınlar engel tarafından engellenecek ama dışından gelen ışınlar kırmızı renk ışıklı kaynak tarafından aydınlatılabilecek. Bakın bu bölgelere kırmızıyı yazdık. Şimdi de gelelim mavi rengin aydınlatma sınırına. En dışta kalan bölge görmüş olduğunuz gibi mavinin aydınlatma sınırı. Bu sınırın içerisinde kalan bölge mavi ışık tarafından ışık alamazken dıştaki bölge mavi tarafından aydınlatılıyor. Dolayısıyla burada en içteki bölge görmüş olduğunuz üzere sadece yeşil kaynak tarafından aydınlatılacak. Bakın burası yeşil olacak. Arada kalan bölge görmüş olduğunuz gibi kırmızı artı yeşil. Kırmızı artı yeşil tabii ki bize sarı rengi verecektir. Öte taraftan arkadaşlar görmüş olduğunuz dıştaki bölge ise tabii ki Her üç ana renk tarafından aydınlatıldığı için beyaz renk olacaktır. Şimdi bu tespiti yaptıktan sonra hemen öncüllerimize bakalım. Şimdi birinci öncülümüze bakalım. K2 engele yaklaştırma. K2 engele yaklaştırdığımız zaman bakın burada daha yakın bir konuma getirdik. Dolayısıyla buradan gelen teğet ışınlarla birlikte K2 ışık kaynağından gelen ışınların aydınlatma sınırını elde edeceğiz. Öyleyse bakın burada daha büyük bir gölge alanı oluşturacağız. Öyleyse burada yeşil bölgeye dokunmuyoruz. Çünkü yeşil bölgenin aydınlatma sınırını belirleyen K1 ışık kaynağı, K1 ışık kaynağına dokunmadık ve K2 ışık kaynağını engele yaklaştırdığımız için sarı bölgenin artacağını söyleriz. Ve bizden istenen de neydi? Tam olarak buydu. Yeşil bölgeyi değiştirmeden sarı bölgenin alanını artırmaktı. Öyleyse buradaki istediğimiz şartı birinci öncül sağlıyor. Hemen ikiye bakalım. K1'i K2'den uzaklaştırma. Arkadaşlar K1'i K2'den uzaklaştırdığımız zaman burada görmüş olduğunuz kırmızının aydınlatma sınırına dikkat ederseniz teğet ışınlarımızı bakın çiziyoruz. Işınlar daha dar açıyla geliyorlar. Dolayısıyla buradaki yeşil bölge alanı azalıyor ve arada kalan sarı gölge halkasının alanı artıyor. Peki dikkat edin, bize sarı bölge alanının artmasından bahsetmişti. Ancak yeşil bölge alanını değiştirmememiz gerekiyordu. Ancak bu verilen ikinci öncüldeki koşulla yeşil bölge alanı azalmakta, sarı bölge alanı artmakta. Dolayısıyla bu bizim istediğimiz şartı sağlamıyor. Evet, şimdi ise üçüncü öncülümüze bakalım. Engeli K2'ye yaklaştırma. Gördüğünüz engeli K2'ye yaklaştırdığımız zaman hem bakın burada mavinin hem de kırmızının daha geniş açılarla gittiğini göreceğiz. Dolayısıyla burada hem içerideki yeşil gölge alanı hem de arada kalan sarı gölge halkasının alanı artacaktır. Oysa ki arkadaşlar biz burada yeşil bölge alanını değiştirmememiz gerekiyordu. Öyleyse bu verilenler arasında tabii ki yalnız bir bizim istediğimiz şartı sağlamaktadır. Ve arkadaşlar bu son sorumuzdu dersimizle ilgili. Böylece dersimizin sonuna geldik. Bir başka dersimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.